Merhaba değerli dostlar. Bu videomuzda görüşme verilerini analiz etmeye çalışacağız. Görüşme verileri biliyorsunuz, görüşme yapıldıktan sonra transkript edilir ve transkript verileri kodlara, kategorilere ve temalara dönüştürülmeye çalışılır. Yani nitel bir çalışmada görüşme esnasında, daha doğrusu görüşme sonrasında veriler nasıl analiz edilir bir örnekle açıklamaya çalışacağız sizlere. Şimdi burada bir madde ile ilgili bir yapılmış görüşme var. Madde ile ilgili öğrencilerin bilgilerini almaya çalışılıyor. Ve bu da araştırmacıyla görüşmeci arasında geçenler transkript edilmiş ve acaba burada nasıl bir kod çıkarabiliriz onu anlamaya çalışalım. Şimdi çevremizde maddelere baktığımızda bir bütünmüş gibi algılarız. Maddelerin nasıl bir yapıda olduğunu düşünüyorsunuz şeklinde veya düşünüyorsun şeklinde bir araştırmacı soru sormuş. Tabii düşünüyorsun şeklinde değil de düşünüyorsunuz şeklinde görüşme formunu yazdınız ama belki konuşma dilinde görüşme esnasında konuşabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Demiş ki katılımcı da MSK diye kodlanmış. Tabii ki yani kişinin gerçek ismini yazmıyorsunuz. Ona dikkat ediyorsunuz. Mutlaka kod isimler kullanılacak. Ona da şimdiden söylemiş olalım. Maddeleri sıktır demiş. Araştırmacı tekrardan maddelerin bütünsel sürekli bir yapısı mı vardır? Yoksa maddeler oluşturan parçalar, tanecikler var mıdır diye bir soru sormuş cevap gelmeyince. Aslında yönlendirmiş. Yönlendirmenizi tavsiye etmem burada. Yani istediği koda göre sorulmuş. Dolayısıyla burada bir sıkıntı söz konusu. Yani siz direkt maddelerin nasıl bir yapıda olduğunu düşünüyorsunuz şeklinde şuradaki gibi soruyu sorduktan sonra o kişiden cevap gelmesini bekleyeceksiniz. Peki sonda olabilir. Yani şu soru sonda bir soru olabilir ama yine de yani çok fazla yönlendirme kokuyor sevgili dostlar. Tabii o da sürekli mi yoksa tanecikli mi diye sorunca bakın sürekli ve tanecikler, yani iki kodun olacağı zaten belli oluyor. Araştırmacı bunu çünkü yönlendirdi. O da diyor ki sürekli bir yapısı vardır diyor. Dolayısıyla bakın alta indiğimiz zaman maddenin yapısı kategorisine ilişkin bulgular demişiz ve kodları da sürekli ve tanecikli diye yazmışım ben buraya. Dolayısıyla buradan araştırmacının direkt cevabından kodlar çıkar. Bakın sürekli bir yapısı vardır veya araştırmacının cevabından illa sürekli kodunu kelimesini bulamayabiliriz ama en azından sürekliyi çağrıştıracak bir şeylerin çıktığını görebilirsiniz. Katılımcının cevabından sevgili dostlarım. Dolayısıyla araştırmacı sormuş, katılımcı cevaplamış, maddeler sürekli mi yoksa tanecikli midir diye. O da sürekli bir yapısı var demiş. Yapı olarak sürekli tanecikli diye kodlar çıkmış. Dolayısıyla sürekli koduna bu MSK atılmış görüyorsunuz. Tabii başka katılımcılar vardır. Onlar da Sürekli diyebilir, tanecikli diyebilir. Hangileri hangi yapıyı söylerlerse o yapının karşısına katılımcıları yerleştirmek gerekiyor. Böyle bir tablo oluşturacaksak eğer. Bu niye maddenin yapısı niye bir kategori oldu? Kodlardan bakın kategori oluşturuyoruz. Sürekli ve tanecikli kodundan hareketle maddenin yapısı diye bir kategori oluşturduk. Dikkat edersiniz, maddenin yapısı ne olabilir? Sürekli olabilir. Ne olabilir? Tanecikli olabilir. Yani kategoriyle kodlar birbirinin okunması şeklinde olsun. Yani bazen öyle kodlar yazılıyor ki kodlarla kategoriler arasında hiçbir ilişki yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi maddenin yapısı süreklidir. Maddenin yapısı taneciklidir. Veya sürekli maddenin yapısıdır, tanecikli maddenin yapısıdır şeklinde okumayı bütünleştiren bir yapıda olursa o zaman çok daha rahat edersiniz. Kategoriyle kodun birbiriyle ilişkisini kavramak açısından ya da oluşturmak açısından sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada kategorimiz kodlardan oluşacak. Sürekli ve tanecikli kodları bize maddenin yapısı şeklinde bir kategori oluşturdu görüyorsunuz. Ve katılımcılar da sürekli koduna, tanecikli koduna, tabii başka kodlar da olabilir tabii ki. Yani üçüncü yapı varsa üçüncüyü de açacağız. Dördüncü yapı varsa dördüncüyü de açacağız. O yapıya ilişkin katılımcıların cevaplarından kodlar oluşturulur. Katılımcıların cevaplarından hareketle de biz kategori oluştururuz görüyorsunuz. Kategorileri de birleştirerek temalar oluşturacak. Ona biraz sonra örneğini vereceğim. Dolayısıyla sevgili dostlar buradan görmüş olduğunuz gibi araştırmacının katılımcıyla diyaloğundan sürekli bir yapısı vardır şeklindeki ifadeden görmüş olduğunuz gibi kodu oluşturmuş olduk. Bunu aynı şekilde diğer katılımcılarla da okuyacağız. Ve katılımcıların hangi yapıya dair bilgi verdiğini anladıktan sonra o bilgi bize kodu oluşturacak sevgili dostlarım. Burada tabii ne sorusunu cevapladık. Bakın dikkat edersiniz. Ne sorusu, yani maddenin yapısı nedir dedik. Öyle düşünün lütfen. O da dedi ki süreklidir, taneciklidir. Ama nasıl sorusunu cevaplamadık ya da neden sorusunu. Yani neden maddenin yapısı süreklidir? Neden maddenin yapısı taneciklidir peki? Bakın o yok. O yüzden analiz kısmında buna şu analize betimsel analiz diyebilirsiniz. Yani içerik analizi yerine betimsel analiz diyebilirsiniz. Çünkü ne sorusunu daha çok cevaplıyoruz. Yani kodlar, kategoriler, temalar her ikisini de oluşturabilir. Hem içerik analizinde hem de betimsel analizde. Ama burada dikkat ederseniz ne sorusunu cevaplamışız. Peki niçin maddenin yapısı süreklidir? Niçin maddenin yapısı taneciklidir? Cevabı var mı? Şu anda yok. Dolayısıyla onu da cevaplasaydık eğer ya da katılımcıdan öyle bir cevap alsaydık o zaman içerik analizi dememiz gerekiyordu buna. Yani şundan yani maddenin yapısının atıyorum diyelim ki maddenin tanecikli yapısının nedenine ilişkin bulgular diyebilirdik. Ya da maddenin tanecikli yapısının nedeni kategorisine ilişkin bulgular diyebilirdik. Kategoriyi o şekilde kurabilirdik. Yani dolayısıyla kategoriyi kurmak sizin elinizde.
Ama sorduğunuz soruya göre, bulduğunuz kodlara göre de bulabilirsiniz. Hocam ben bu sürekli ve tanecikli şey de vardı zaten. Literatürde var olan bir kategori, koddu, kategoriydi veya kodlarda bunu kullanabilir miyim? O da olabilir sevgili dostlar. Ama daha çok kodlarınızı lütfen kendi katılımcılarınızdan oluşturun. Kategorileriniz literatürde olabilir. Hatta kodlarınız olabilir. Evet, ama yoksa da kendiniz bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Bir başka şeye bakalım şimdi, örneğe. Madde ve madde olanlar ve madde olmayanlarla ilgili örnek istiyor araştırmacı. Dolayısıyla kategorimizi madde olan ve olmayanlara ilişkin örnekler diye oluşturduk. Madde olan ve olmayanlara ilişkin örnekler kategorisine ilişkin buldular. Kodlarımızı da madde ve madde değil diye oluşturduk bakın. Yani kodlarımız katılımcıların bu sefer direkt cevaplarından çıkmayacaklar. Araştırmacı kendisi oluşturuyor. Madde ve madde değil diye. Bakalım şimdi. Araştırmacı demiş ki ısı, ışık, sıcaklık madde midir diye sormuş. Tabi daha doğru soru ısı madde midir niçin? Işık madde midir niçin? Sıcaklık madde midir niçin diye ayrı ayrı sormak lazım. Ve niçin sorusuna sormak lazım burada sevgili dostlarım, ama yine ne sorusuna yakın bir şey olmuş. Demiş ki katılımcı da hacmi ve kütlesi varsa maddedir demiş. Peki araştırmacı demiş ki ısının hacmi ve kütlesi var mıdır demiş. Bakın bu sefer yönlendirme yok. Cevaba göre araştırmacı soruyu soruyor. Bu daha doğru bir yaklaşımdır. Yani siz katılımcının cevabına göre soru sormanız gerekiyor. Bir yukarıda ise şurada ise katılımcıdan cevap çıkmadığı için araştırmacı yönlendirmişti onu. Bütünsel veya sürekli bir yapısı var mıdır şeklinde yönlendirmişti. Yönlendirmeden daha ziyade burada olduğu gibi araştırmacı, katılımcının cevabına göre sormanız daha mantıklı sevgili dostlarım. Peki devam edelim. Isının vardır demiş. Isının hacmi ve kütlesi var mıdır? Isının vardır. Araştırmacı demiş ki dolayısıyla ısı madde midir? Evet demiş katılımcı da evet. Bakın evet sorusunun evet cevabını altını çizdik. Dolayısıyla madde ve madde değildir kodu buradan çıkıyor işte. Madde ve madde değildir. Dolayısıyla bakın o MSK'nın katılımcının madde neydi örneği? Isıydı. Çünkü madde olan ve olmayanlara örnekler kategorisi dedik biz kategoriyi. Isıyı örnek olarak aldık. Onu da madde kodunun altına yerleştirdik. Bu tamamen size kalmış bir şey diyeyim. Yani ısıyı da buraya koyabilirdiniz. Yani işte ısı bir madde midir sorusuna ilişkin olarak ısı, ışık, yani madde, madde değildir. Yani bunları cevap olarak da alabilirdiniz. O tabloyu oluşturmak size kalmış. Yani bu bir örnektir yani sevgili dostlarım. Yani kişileri sol tarafa koyup kodları içeri koyabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir durum sevgili dostlarım. Bakın devam edelim.
Isıyla ilgili bir kod bulduktan sonra ısının madde olduğunu söyledin. Isı nedir biraz açıklayabilir misin demiş. Ve bu şekilde devam ediyor. Bakın şuna geçmek istiyorum. Işık bir madde midir demiş. Işık aydınlatıyor, odayı kaplıyor, maddedir demiş. Bakın maddedir, hemen altını çizmişiz. Yani sizler kodlarınızı oluştururken sizin kodunuza uygun şeylerin altını çizin. Onları da bulgular bölümünde direkt alıntı olarak verin. Yani burada mesela ışık madde midir? Işık aydınlatıyor, odayı kaplıyor, maddedir ifadesinde maddedir. Tek başına bile verebilirsiniz. Önüne 3 nokta koyup yani şu kısımları vermeden sevgili dostlarım. Dolayısıyla hava bir madde midir diye sormuş başka bir katılımcıya. Bakın TD isimli katılımcıya. Kütlesi ve hacmi olan her şeye madde deniyor. Da hava için 3 nokta maddedir. Gerçi madde değildir de masa, kalem, silgi madde ama hava madde değildir diye bakın şey vermiş. Yani dolayısıyla buradan TDD'yi madde değildirin altına alıp örneği olarak da havayı verebiliriz sevgili dostlarım. Bakın MSK veya GHD isimli katılımcı ısıya madde değil demiş. Doğru bir cevap vermiş bu arada. Isı bir madde değildir. MSK ise yanlış bir cevap vermiş. Isı ve ışık madde değildir. Çünkü kütlesi ve hacmi olmadığını düşünüyoruz biz şu andaki bilgilerimize göre. Mesela CDD isimli katılımcı havanın madde olduğunu söylemiş. Doğru bir cevap vermiş. Ama TDD ve MSK ise havanın madde olmadığını söyleyerek yanlış bir cevap vermiş. Bunları da sonuç tartışma kısmında irdeleyebilirsiniz. Bulgularda sadece bulgu verilecek. Yapmış olduğunuz buradaki analizlere göre sevgili dostlarım. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi devam edelim. Madde olma nedeni kategorisine ilişkin bulgular bakın. Maddenin niçin madde olduğunu araştırdığımız zaman bakın nasıl sorusunu cevaplıyoruz burada artık. Bu sefer içerik analizine dönmüş oluyoruz. Biraz önceki şu analiz betimsel analiz. Çünkü ne sorusunu cevapladık. Madde, hangileri maddedir, hangileri madde değildir. Hangi sorusunu cevapladık ya da öyle söyleyelim. Yukarıda ise biliyorsunuz burada yine maddenin yapısı nedir, ne sorusunu cevaplamıştık. Burada hangi sorusunu cevapladık? Aslında işte ısı madde midir değil midir, hava madde midir değil midir sorusunu cevapladık. Ama niçin? Niçin? Onu cevaplamamıştık burada. Bakın burada cevaplıyoruz işte. Onu da madde olma nedeni kategorisine ilişkin bulgular diye almışız. Kütlesi var diyenler var, hacmi var diyenler var. Katılımcıları buraya yazmamışım ama siz öyle düşünün lütfen. Ve bir de her ikisinde yani hem kütlesi hem de hacmi var diye bir neden belirtenler var. Mesela MSK isimli katılımcı kütlesinin ve hacminin olduğunu düşünen katılımcılardan birisi. Dolayısıyla madde olma nedeni olarak kütlesinin var olduğunu gösterenler, hacminin var olduğunu gösterenler ve kütle ve hacminin ikisinin birden var olduğunu gösterenler biz ne düşünüyoruz? Bu madde olma nedeni kategorisine ait bulgu olarak biz düşünüyoruz sevgili dostlarım. Örneğin ısı, ışık, sıcaklık madde midir demiş araştırmacı. Hacmi ve kütlesi olan varsa maddedir demiş. Isının hacmi ve kütlesi var mıdır demiş. Isının vardır demiş bakın. Dolayısıyla hacmi ve kütlesi bir neden olarak artık karşımıza çıktı dolayısıyla sevgili dostlarım. Yani Sizler burada var yok kelimesinden de bir kod oluşturabilirdiniz. Ama bakın var yok kelimesi dışında kütlesi var, hacmi var, kütlesi ve hacmi var şeklinde farklı bir kodlamaya gitmişiz. Çünkü nedenini araştırıyoruz biz burada. Yani şimdi madde olmanın nedeni deseydik, buraya var ve yok deseydik kod olarak, madde olmadan nedeni neymiş? Varmış. Neymiş? Yokmuş. Öyle bir neden olamazdı. Yani sizin nedeniniz neyse onu buraya koymanız lazım. Madde olmadan nedeni ne? Kütle. Hatta buraya kütlesi vardan daha ziyade kod olarak kütle de yazabilirsiniz. Çünkü okuduğumuz zaman madde olmanın nedeni neymiş? Kütle. Kütleden dolayı da diyebilirsiniz hatta istiyorsanız. Hacimden dolayı. Kütle ve hacimden dolayı da diyebilirsiniz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Kategorimiz dediğim gibi madde olmanın nedeni ise bu kategorinin cevabını kodlarda bulmamız lazım. Şimdi buraya var yok yazdık diyelim. Var yok kod cevap olur mu? Madde olma nedeni vardır. Madde olma nedeni yoktur. Yani olmaz. Dolayısıyla düşündüğünüz zaman kategoriye cevap verecek şeyler bu kodlarda olacak. Ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada madde olma nedeni olarak kütlesi var veya kütle, hacim, bunlar birer nedendir bakın dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu kodlar kategorinin içeriğini oluştururlar. Yani her şey burada şey olmaz. Sevgili dostlarım, ne diyelim? Kod olmaz. Ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bir başka şey, bu arada bakın dikkat ederseniz şimdi bir de tema arayalım. Kodlardan kategorilere ulaştık. Kategorilerden temaya ulaşalım. Bakın madde olmanın nedeni kategorisi birinci kategori. Madde olan ve olmayanlara ilişkin örnekler ikinci kategori. Maddenin yapısı bir diğer kategori. Yani maddenin yapısı diye bir kategori var. Madde olan ve olmayanlara ilişkin örnekler diye bir kategori var. Ve bir de madde olma neden diye bir kategori var. Ne ortak? Madde ortak değil mi? Bakın. İşte alın size temanın adı madde işte. Madde temasında 3 kategorimiz varmış. Birinci kategorimiz atıyorum madde olma nedeni. İkinci kategorimiz madde olan ve olmayanlara ilişkin örnekler. Ve bir diğer kategorimiz de yani birinci, ikinci, üçüncü fark etmez onlar. Maddenin yapısıymış. Temamız ne? Madde. Artık ana çatı tema. Madde. Temamız madde. 3 tane kategorimiz var. Ve her üç kategori ilişkin kodlarımız var dikkat ederseniz. Dolayısıyla kodlardan kategorilere, kategorilerden de biz temalara ulaşabiliyoruz. Sevgili dostlarım. Devam edelim. Devam edelim. Bir diğer şey olarak bakın burada atomun yapısındaki elektronlar ve protonlar arasında ne bulunur diye bir araştırmacı bir soru sormuş. Bakın burada dikkat ederseniz bu sefer de temamız atom olabilir ve atomun yapısı olabilir. Elektronlar ve protonlar bakalım bakın işte kategori örneğini oluşturmuşuz. Elektronlar ve protonlar arasında bulunanlar kategorisine ilişkin bulgular demişiz. Kategori bu olur. O zaman atomun yapısı da bizim için tema olur. Atomun yapısında işte elektronun özelliği olur, protonun özelliği olur, elektron ve proton arasında bulunanlar olur, nötronun yapısı olur, nötronla elektron ilişkisi olur. Yani istediğiniz gibi kategori oluşturabilirsiniz. Bakın bunlar hep kafamda şu anda kurduğum kategoriler ama bu kategorileri kafamıza göre mi oluşturuyoruz? Hayır efendim. Araştırmacıların, katılımcıların vermiş olduğu kodlara göre. Bakın ne vermişler mesela burada?
Araştırmacı soruyor, atomun yapısında elektronlar ile proton arasında ne bulunabilir diyor. Ya da bir şey bulunur mu? Varsa ne bulunuyorsa, yani biraz yönlendirme bir soru sormuş. Yani atomlarla elektronlarla protonlar arasında aslında bir şey bulunmuyor. Boşluk var ama dolayısıyla soruyu böyle sorunca sanki katılımcılar da bir şey bulunacakmış gibi cevaplamış olabilirler. Biraz yani soruda şunu sormamız lazım. Atomun yapısında elektronlarla protonlar arasında bir şeyler bulunur mu? Bulunuyorsa ne olabilir bunların şeklinde sormak daha doğru olabilir sevgili dostlarım. Yani dolayısıyla çocukları da direkt ya da katılımcılarınızı da sorduğunuz soruyla kavram yanılgısına götürmeyiniz. Burada sanki atomun yapısındaki elektronlarla protonlar arasında ne bulunur dediğim zaman ben olsam yani demek ki bir şey bulunuyor ki cevaplamam lazım. Yani bir şey bulunmaz, boşluk bulunur, yani boşluk vardır diyebilecek bir cevabı bulamayabiliriz burada sevgili dostlarım. Dolayısıyla bakın doğru bir soru olduğunu, soru yapısının doğru bir soru olduğunu düşündüğümüz zaman işte IU katılımcı orbital demiş, GC isimli katılımcı enerji demiş, PK isimli katılımcı hava demiş, ŞY ve HU kodlu katılımcılar ise nötronlar demiş görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bunlar da birer koddur ama bu sadece örneklemdeki katılımcılarınızın ya da çalışma grubunuzdaki katılımcılara takma isim verdiğiniz için, yani istiyorsanız katılımcınızın ismi Ali olsun, o Ali'yi siz işte Veli yapabilirsiniz yani, ama aynı isim kullanmamaya çalışın. Böyle kısaltmalar kullanmaya çalışın ya da farklı bir kodlama kullanınız. Bu kodlamayla buradaki bulgulardaki kodlamalar aynı şey değildir. Burada sadece biz etik kurallar gereği katılımcıların isimlerini farklılaştırıyoruz. Onun direkt ismini vermemek için. Burada ise bulgularımıza ilişkin kodlar vardır. Ne bulunuyormuş? Orbital, enerji, hava ve nötron bulunuyormuş. Bakın elektron ve proton arasında bulunanlar dediğim zaman orbital, enerji, hava ve nötron. Direkt cevabı bulabiliyorum. Yani tekrar ediyorum, en büyük sıkıntı sevgili dostlarım, kategoriyle kodlar arasında en büyük sıkıntı, kodları okuduğumuz zaman kategoriyi anlamıyoruz. Kategori okuduğumuz zaman kodlara ulaşamıyoruz. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Yani burada elektronlar ile protonlar arasında bulunanlar dediğimiz zaman direkt bir isim arayacağız. İşte bakın orbital bulunurmuş, enerji bulunurmuş, hava bulunurmuş, nötron ya da bir işte bir şeyin ismini, bir terimi aramaya çalışacağız sevgili dostlar. Dolayısıyla veya bir kavram aramaya çalışacağız. Dolayısıyla burada bakın IUD, G, işte GCD, PKD bunlar bunu vermişler. Ama SYK ile HUK ise nötronu vermiş görüyorsunuz cevap olarak ve bunu da bu şekilde yazmışız. Tabi burada dediğim gibi bulgular kısmına geçtiğimiz zaman diyeceğiz ki atomun yapısı, elektronlarla ile protonlar arasında orbitalin bulunduğunu söyleyen bir katılımcı varken işte nötronların bulunduğunu söyleyen iki katılımcı vardır. Örneğin bu katılımcılardan ŞYY elektronlar ile protonlar arasında yüksüz nötronlar bulunur. Şeyi tırnağı kapattık, cevabını vermiştir şeklinde direkt alıntıyla bulguları zenginleştireceğiz. Yani nicel araştırmanın atıyorum T-testin tablosu neyse, ANOVA'nın tablosu neyse, nitel araştırmanın da T-test tablosu, ANOVA tablosu bu direkt alıntılardır. O yüzden bu direkt alıntıları mutlaka vermemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Buna dikkat ediyorsunuz.
Devam edelim. Devam edelim. Mesela yaratıcı drama ile ilgili bir şeyimiz olsun. Yaratıcı dramanın akademik başarıyı artırma nedenleri. Bakın yine nasıl sorusunu cevaplıyoruz. Yani yine bir içerik analizi. Şuradaki bir ne sorusuydu bakın dikkat ederseniz. Elektronlarla proton arasında ne bulunurdur? Bu bir betimsel analizdi. Şimdi ise bir içerik analizi. Yaratıcı dramanın akademik başarıyı artırma nedenleri kategorisine ilişkin bulgular. Neymiş? Yaratıcı dramanın akademik başarıyı artırma başarıyı nasıl, niçin artırıyormuş yaratıcı drama? Çünkü işbirliğine dayalı olduğu için. Çünkü sorumluluğu artırdığı için. Çünkü eleştirel düşünme becerisini artırdığı için. Çünkü iletişimi artırdığı için. Bakın dikkat ederseniz direkt ben kategoriden cevapları bulabiliyorum. Peki bunları ben nereden elde ettim bu kodları? Katılımcıların cevaplarından elde ettim. Mesela IUD isimli katılımcı işbirliğine dayalı olduğu için yaratıcı dramanın akademik başarıyı artırdığını düşünüyor. Bakın bir daha söylüyorum. IUD isimli katılımcı yaratıcı dramanın akademik başarıyı artırma nedeni olarak işbirliğinin dayalı olmasını gösteriyor. Peki nasıl gösteriyor? Bakalım. Arkadaşlarımla birlikte çalışmalar yaptık. Hep beraber bir şeyler ortaya koymaya çalıştık demiş. Bakın. Buradan araştırmacı işbirliğine dayalı olması diye bir kod ortaya koymuş. Arkadaşlarımla birlikte çalışmalar yapmak, işbirliğine dayalı olması. Hep beraber bir şeyler ortaya koyduk. Yani araştırmacı ne yapmış? Direkt cevaptan, yani bir şeyin altını çizemiyoruz bakın burada. Direkt kelimeden değil de kelime gruplarından hareketle işbirliğine dayalı olması diye yeni bir kod ortaya çıkartmış. Neden buymuş? Yani dolayısıyla sizler yukarıda göstermiş olduğum örneklerde olduğu gibi araştırmacıların direkt katılımcıların direkt cevaplarından da siz kod oluşturabilirsiniz ve bu şekilde buradan bir mantıksal çıkarım yaparak da kod oluşturabilirsiniz. Mesela burada şimdi akranlarla birlikte çalışmalar yapmak diye de bir kod da oluşturabilirsiniz. Ama katılımcı burada, araştırmacı burada inisiyatif almış, işbirliğine dayalı olması diye. Bence daha doğru bir kod oluşturmuş. Veya buradan araştırmacılarla, arkadaşlarımla birlikte çalışma diye bir kod oluşturabilirdik. Veya arkadaşlarımla birlikte çalışmaya dayalı olması diye de bir kod oluşturulabilirdi. Arkadaşlarla birlikte veya akranlarla birlikte çalışmaya dayalı olması diye bir kod oluşturulabilirdi ama bakın şu kelimeyle şu cümleyi daha doğrusu birleştirerek, iki cümleyi birleştirerek daha kapsayıcı bir kod oluşturmuş. Bu da olabilir sevgili dostlarım. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Araştırmacı kodları oluştururken katılımcının cümlelerinden hareketle genel bir kod da oluşturabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Evet, bu da bir içerik analiziyle ilgili bir kodu görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlarım. Peki yönlendirme sorularını biraz önce yukarıda söylemiştim, örnekler vermiştim ama birkaç örnek vermek istiyorum sizlere ve bugünkü videoyu bitirmek istiyorum. Mesela araştırmacı hidrojen atomlarının kütlelerinin farklı olması ile ilgili bir soru soruyor. Yani hidrojen atomları sizce niçin farklıdır gibi bir soru soruyor ama bakın bu soruyu bu şekilde sorması lazım. Hidrojen atomlarının kütleleri farklı olabilir mi? Niçin diye sorması lazım. Hidrojen atomlarının kütleleri farklı olabilir mi? Niçin? Ama bakın yönlendirdiğimiz zaman Hidrojen atomlarının kütlelerinin farklı olması proton sayılarının farklı olması anlamına gelebilir mi gibi bir soru var. Dolayısıyla biraz yönlendiriyoruz. Yani katılımcının belki de hiç aklına gelmeyecekti böyle bir soru, böyle bir cevap. Yani proton sayılarının farklı olmasını yani neden olarak görmeyecekti. Dolayısıyla biz yönlendirmek için o yönlendirmeye ilişkin soru soruyoruz. O yüzden bunlar biraz hatalı sorulardır. O yüzden bu soruda burada direkt şu soru sorması lazım. Hidrojen atomlarının kütlelerinin farklı olmasının sebepleri ne olabilir? Açıklayınız şeklinde bir soru olduğu zaman daha doğru bir soru olur sevgili dostlarım. Bakalım burada. Yine bunu yukarıda konuşmuştuk. Maddelerin nasıl bir yapıda olduğunu düşünüyorsunuz diye demiştik. Cevaplayamayınca aslında bu bir sonda sorusu gibi de olabilir. Yani sonda soruları birazcık daha araştırmacı ana soruyu cevaplayamadığı zaman biz ne yapıyoruz? Onu yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Mesela diyelim işte çevre kirliliğine etki eden faktörler nelerdir dedik. Açıkladı açıkladı ama biz atıyorum fabrikaların da kirliliğe yol açtığını düşünüyoruz. İşte fabrikalar açısından böyle bir kirlilik olabilir mi şeklinde bir sonda soru sorabiliriz. Eğer katılımcı ana sorunun içerisinde fabrika cevabını vermediyse. Yani burada da biraz yani bu açıdan da düşünebiliriz. Yani sanki sürekli bir yapısı var mıdır sizce? Ne düşünüyorsunuz şeklinde sorduğu zaman yani direkt bunu bir sonda soru olarak da alabiliriz ama mesela burada proton sayılarının farklı olması anlamına gelebilir mi dediğim zaman direkt cevap veriyormuşuz gibi oluyor. Ama burada sürekli bir yapısı var mıdır diyerek hala biz sadece onu bir sondaya yönlendiriyoruz. Yani biraz daha sonda şeklinde sorulabilecek bir sorudur. Ama şuradaki soru ise biraz daha yönlendirme sorusudur sevgili dostlarım. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mesela burada bir demir çubuğa çekiçle vurarak yassı hale getirirsek demir çubuğu oluşan atomlarda nasıl bir değişiklik olur? Bu soru burada kalması lazım. Ezilir, bükülür, işte yutulur, kırılır. O ara katılımcının cevap vereceği bir şeydir. Ama bakın örneğin atomlar ezilir mi deyince biraz yönlendirmiş oluyoruz o katılımcıyı. Veya katılımcıya önce bu soruyu soracağız. Atomlarda nasıl bir değişiklik olur diyeceğiz. Sorduktan sonra cevap gelmezse belki ezilip ezilmeyeceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Örneğin atomlar ezilir mi değil de ezilip ezilmeyeceği hakkında ne düşünüyorsunuz diye belki sondaya dönüştürebiliriz sevgili dostlarım. O yüzden yönlendirme çok fazla yapmayınız. Sonda şeklinde belki sorulabilir sevgili dostlarım. Yönlendirme yaptığımız zaman araştırmacı sizin istediğiniz cevabı verebilir. Buna dikkat ediniz. Evet, bugün kodlama nasıl yapılabilir? Kodlardan kategorilere nasıl ulaşabiliriz? Hatta temaya nasıl ulaşabiliriz? Bunu konuşmaya çalıştık sevgili dostlarım. Ve buradan hareketle de biz veri analizinin, içerik analizi ve betimsel analizinin nasıl yapılabileceğiyle ilgili sizlere konuşmaya çalıştım. Bir de yönlendirme sorularına değinmeye çalıştım sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.